Evet, e, şimdi eritrositlerin ömürleri toplam yüz yirmi gün. Bu yüz yirmi gün e, vücutta toplam gezdikleri, fonksiyon olarak çalıştıkları zaman, yani yüz yirmi gün sonunda bütün eritrositler yıkılıp tekrar yapılıyorlar. Dolayısıyla vücudumuzdaki herhangi bir kan hücresinin maksimum ömrü yüz yirmi gün. Bu kan vermek de çok önemli bir nokta. Yani kan verseniz de vermeseniz de vücudunuzdaki herhangi bir eritrosit yüz yirmi gün sonunda dalakta ya da karaciğerde parçalanıp tekrar eritrosit yapımı için ham madde olarak kullanılacak. Yıkım sırasında meydana gelen ürünler tekrar tekrar kullanılıyor. Hemoglobin demiri ayrılıyor. Demir ferritinle transferinle aktarılarak gönderiliyor. Hemoglobin kısmı ise bilirubin maddesine çevrilerek safrada sekret edilerek atılıyor. Evet, nasıl gerçekleşiyor bu hikayeye bakarsak, e, eritrositler dolaşımda yüz yirmi günün doldukları zaman ya da hasarlı ve yaşlıysa e, karaciğerde ya da e, dalakta parçalanıyor. Hemoglobin, globin ve hemoglobin seviyesine çevriliyor. Globin parçalanarak e, safrayla atılıyor. E, bu şekilde atılım gerçekleşiyor. Sınavda çıkacak diğer bir soru anemi tipleri gençler. Anemiye biz kan e, kansızlık olarak ifade ediyoruz. Kandaki kan e, eritrosit sayısının azalması olarak tam olarak ifade edebiliriz. Genellikle kan kaybıyla ya da e, kan üretimindeki problemden ortaya çıkan bir durum. E, mesela bir kişi kan kaybederse sıvı kısmı, yani toplam hacim kısmı bir iki gün içinde tamamen konuluyor. Ancak yeni e, alveolün oluşması e, çok daha uzun bir süre, üç ile altı hafta arasında gerçekleşiyor. Aplezi dediğimiz olay e, bir organın ya da yapının olmaması, aplezi olarak ifade edilen bir terim. Aplastik anemi de ise e, kan dokusunu üreten yapıların olmaması, yani fonksiyonel kemik iliğinin olmamasına bağlı olarak eritrositlerin olmamasını ifade ediyoruz. Neden meydana gelebilir? Nükleer e, bombardımanda ışığa maruz kalan kişilerde olabilir. Aşırı X ışını da ortaya çıkabilir. Kurşun benzer arsenik ya da sigara gibi maddelerden dolayı kemik iliği fonksiyonunu kaybeder ve kaybettiği için de artık anemi, kansızlık, eritrositlerin üretilememesi gerçekleşir. Diğer önemli bir anemi tipi megaloblastik anemi. Bu, bunun sebebi ise B on iki ve folik asit e, eksikliğidir. Ya da intersel faktör eksikliğidir. Bu intersel faktör B on iki vitaminin alınmasından sorumlu olan bir madde. Bağırsakta sentezleniyor.
E, bu durumda tuhaf geniş şekilleri olgunlaşmamış megablastlar oluşuyor. Bu megablastlar çekirdekli eritrosit yapıları. Hatırlayın, ne olmak zorundaydı eritrosit? Mutlaka içi boşalmış olması gerekiyordu. Eğer içinde bir çekirdek varsa fonksiyonel olmuyordu. O yüzden megablastik anemi ismini veriyoruz. Sınavda en çok sorduğumuz soru persiyöz anemi nedir? Persiyöz anemi on iki, B on ikinin yetersizliğinden dolayı e, eritrositlerin olgunlaşmaması, e, B on ikinin olmaması nedeniyle intrinsik faktörün e, yetersiz salgılanması. Yani B on iki vitamin eksikliğine bağlı olarak görülen anemi tipine biz persiyöz anemi diyoruz. Sınavda çıkıyor. Hemolitik anemi, e, al yuvarların bir faktörden dolayı çok hızlı şekilde parçalanması ortaya çıkması. E, işte orak hücre anemi, hemolitik anemilere örnek. E, orak hücreli anemiye bakarsak D N A faktörüne bağlı olarak moleküler e, olarak e, hemoglobin molekülün uygun olmaması, eritrositin yapısının bozulması ve hemoglobin S şeklinde hemoglobin molekülün farklı bir formda oluşmasına bağlı olarak eritrositlerin şekillerinin bozulması ve şekle bağlı olarak e, kılcal damarlar içinde tıkanmalara yol açması. Sınavda sorduğumuz bir genel biyoloji sorusu, hatırlayın. Eritroflatis fetalis, e, annenin R H negatif, babanın R H pozitif olması durumunda e, fetusun eritrositlerde çökelmesi. Ayrıntısına bakarsanız anne R H negatif, baba R H pozitif olduğu zaman çocuk R H pozitif olacak. Çocuk R H pozitif olduğu zaman da e, antijenler özellikle birinci çocukta değil ama ikinci bebelikte, üçüncü bebelikte çok daha fazla ortaya çıkarak fetusa e, doğumdan önce bebeğin yapısına girerek eritrositlerini çökertecek. Bunu bilmeyen yoktur diye geçiyorum. E, polisitemi nedir? Polisitemi kandaki alyuvar sayısının artmasıdır. Şimdi normalde şey düşünürüz değil mi? Alyuvar sayısının artması niye kötü olsun? Daha fazla oksijen taşır diyorsunuz. Ama iki tipi var. Bunlardan bir tanesi sekonder polisitemi, diğeri ise e, polistemia vera adını verdiğimiz tür. E, sekonder polisitemi şu: yüksek yerlerde az oksijene bağlı olarak eritrosit sayısının artmasıdır. Bu çok e, e, avantajlı bir durum. Mesela Himalayalarda ya da Alplerde yaşayan kişilerin kanında normal kişilerin kanındakinden daha fazla eritrosit olmak zorunda. Mesela bir erkek olarak bende beş milyon tane eritrosit var değil mi? Teorik olarak konuşuyorum. Eğer ben bu beş milyon tane Ağrı'da yaşıyor olsaydım en az altı milyon olması gerekirdi ki normal fonksiyonlarımı yapayım. Çünkü oradaki oksijen seviyesi daha az. Anlaşıldı, anlaşıldı mı?
Buna bağlı olarak sporcular yüksek yerlere gidiyorlar. Bol miktarda antrenman yapıyorlar. Antrenman yaptıkları zaman adapte oluyorlar o yüksekliğe ve kandaki eritrosit sayısını arttırıyorlar. Spor amaçlı aşağı indikleri zaman ne oluyor? O kan hücreleri tekrar azalmadan yoğun efor sarf edebiliyorlar. E, bu önemli bir adaptasyon. E, polisitemi vera adını verdiğimiz bir hastalık durum var. E, alyuvarın üretimin sayısının artmasına bağlı olarak kanın viskozitesinin üç kata, üç ile on misline kadar çıkması ve buna bağlı olarak kanın pıhtılaşarak damarlarda e, çökmesine yol açıyor. Oldukça tehlikeli bir hastalık. Gelelim kan gruplarına. E, kan grupları e, eritrosit yapısında bulunan A B antijenlerin e, miktarlarına göre belirleniyor. Eritrositlerin e, yapısında A antijeni varsa A kan grubu, eritrositin yapısında B antijeni varsa B kan grubu e, oluşuyor. Her ikisi de yoksa, yani A ve B antijenleri yoksa sıfır kan grubu, her iki antijen aynı anda bulunuyorsa ise A B kan grupları oluşuyor. Bunu biliyorsunuz, çoğu zaman e, daha önce başka yerde mutlaka görmüşsünüz diyorum. Bu eritrositlerin e, membran yapısına baktığımız zaman H antijeni, A antijeni ve B antijeni olduğunu görüyoruz. A antijeni olup olmamasına göre A grubu, B antijeni olup olmamasına göre B grubu, e, H antijeni ise R H faktörünü belirliyor. H antijeni de. E, bunun dışında birçok e, membran e, antijeni var. Ancak kan transferinde fonksiyonel olan üç tane e, antijen var. A antijeni, B antijeni, H antijeni. A grubu, B grubu, R H grubu olarak aklınızda kalsın. Ayrıntısına girmeyeceğim. Devam edelim. Başka tipler de var. E, ayrıntısına girerseniz. E, beyaz ırkın yüzde yetmiş beşi R H pozitif, yüzde on beşi R H negatif. E, antijenlerde orantısal olarak baktığımız zaman A grubunun yüzde kırk bir, B grubunun yüzde dokuz, A B grubunun yüzde üç, sıfır grubunun yüzde kırk yedi olduğu bulunuyor. Bu tabi popülasyondan popülasyona değişkenlik arz ediyor. Kan gruplarının tayinlerini hepiniz biliyorsunuz. Ee, A kan grubu A antijeni olduğu için antikoru koyduğunuz zaman çökelme meydana geliyor. Buna bağlı olarak da test ediyoruz. Aynısına girmeyeceğim yine. D antijeni önemli. D antijeni R H faktörünü belirleyen ya da H antijeni olarak da geçiyor. E, anti D ile çökelmeye ulaşan bir faktör. Yine pıhtılaşmaya yol açıyor. Buna bağlı olarak kan transfüzyonunda, yani kan naklinde önemli bir protein.
Trombositler nedir? Trombositler e, kemik ilindeki miyeloid seriden oluşan dev megakaryosit hücrenin oluşturduğu sitoplazma parçalarıdır. Nükleusları yoktur. Ömürleri sekiz ile on gün. Ço-, çoğu yerde yedi gün olarak geçiyor. yedi gün kadar e, fonksiyonu olan ve kanın pıhtılaşmasından sorumlu yapılar. E, çoğu oldukça küçük, üç dört mikrometre çapında, bir milimetre küp kanda yüz elli bin ile dört yüz elli bin, burada üç yüz bin olarak geçmiş. E, dört ile yedi gün, birçok literatürde farklı rakamlar geçiyor. E, aktin miyozin taşıyorlar. Aynı zamanda glikojen, lizozom, A T P ve e, serotonin içeren granüllere sahipler. Trombositlerin e, olgunlaşması sekiz on günü buluyor. Kesinlikle nükleus taşımıyorlar. E, ne işi yapıyorlar? E, en çok yaptıkları şey kanın pıhtılaşmasını, kanın durdurulmasını, hemostazı sağlıyorlar. E, şöyle gerçekleşiyor. Bir kanama bölgesi olduğu anda kan damar bölgesinde bir kasılma, vazokonstriksiyon meydana geliyor. Bu damarı tıkıyor. Birinci faktör. İkinci faktör, bu bölgede trombositler bir tıkaç gibi bir araya gelerek trombosit tıkacı oluşturuyorlar. Ve en sonunda kanın, kanın pıhtılaşmasıyla, koagülasyonla olay sonlanıyor. Trombosit tıkacı nasıl meydana gelir? Şu şekilde e, kolajenleri aktive eden plateletler e, bazı faktörlerin birleşmesiyle yara bölgesinde trombositlerin yapışması, birbirleriyle aynı zamanda yara bölgesiyle bir bağ yapması meydana sağlanıyor ve buna bağlı olarak o bölgede bir tıkaç oluşuyor. E, pıhtılaşmaya geçersek, pıhtılaşmayı çok basit olarak şöyle düşünebilirsiniz. Fibrinojenin fibrine dönüşmesidir. Fibrinojenin fibrine dönüşmesi trombin adı verdiğimiz bir enzimle gerçekleştirir. E, entersek ve intersek adını verdiğimiz iki yolla fibrinojen fibrine dönüşür trombin aracılığıyla. Bu çok basit olarak söylediğim bir nokta. En azından aklınıza kalması gereken yapı şu: fibrojeni fibrine dönüştüren enzimin adı trombin. Trombin sayesinde fibrin oluşuyor. Fibrin pıhtılaşmayı sağlıyor. Gençler, bundan daha basiti yok. Yani genel biyolojideki en basit nokta bu kadar. İntersek ve inter, ekstersek faktörler var. Bunu göreceğiz. Ee, üç faktörden bahsetmiştik. Damar kasılması, platelet tıkacı ve pıhtılaşma. Şu anda biz pıhtılaşma kısmını anlatacağız. Ancak bakın bunlar üç faktör aynı anda gerçekleşen olaylar. Yani hızlıca üç şekilde aynı anda gerçekleşiyorlar. Damar daralıyor, platelet tıkacı meydana geliyor ve pıhtılaşma gerçekleşiyor. Ee, bunu geçeceğim. Ayrıntısına girmeyeceğim. Aynı şekilde e, trombosit tıkacı meydana geldi diyeceğim. Geçiyorum. Kanın pıhtılaşması faktörler. E, burası önemli. Kanın pıhtılaşması için bazı faktörler gerekiyor. Bunlar e, bir ile on üç arasında sırlanmış faktörler. Bu faktörlerin olup olmaması, e, fonksiyon olması pıhtılaşmayı E, engelliyor ya da durduruyor. E, heparin, e, antitrombin gibi çeşitli faktör, sodyum sitrat gibi maddeler pıhtılaşmayı engelleyen faktörler olarak sınıflandırılıyor. Eski yıllarda bunları soruyorduk ama şimdi artık sorma şansımız yok ama en azından bazılarının aklınızda kalsın. Fibrinojen, trombin, kalsiyum, çeşitli faktörler pıhtılaşmada fonksiyonel iş görüyor. Bakın bu on üç faktörden bir tanesi bile olmasa ya da engellense pıhtılaşma olayı gerçekleşmiyor. Yani hepsi gerekli olan faktörler. E, fibrojen nedir? Fibrojen karaciğer tarafından sentezlenen bir tip kan proteini. E, trombin tarafından e, fibrojen üzerinden sentezleniyor. En son fibrin monomerleri geliyor. Fibrin monomerleri birleşerek fibrin iplikçiklerini oluşturuyor. Protrombin olarak sentezlenen bir madde var. E, protrombin plazma proteinlerinden bir tanesi. Alfa globin yapısında. Parçalandığı zaman trombine dönüşüyor. Trombin de e, fibrinojeni fibrine dönüştürüyor ve fibrin de vitaminleri şey e, fibrin de fibrin ipçiklerini oluşturuyor. Sentezlenmesi için, yani protrombinin sentezlenmesi için K vitamine ihtiyaç var. Şimdi entersek ve intersek yol damar e, hasarları olduğu zaman ortaya çıkan e, bir durum. E, entersek yol damar yırtıldığında, doku hasar gördüğünde pıhtılaşma mekanizması da ortaya çıkıyor. İntersek yol ise iç duvarda hasar oluşması durumunda, düzensizliğinde ortaya çıkan bir durum. Her ikisi de e, farklı faktörler üzerinden pıhtılaşmayı destekliyor. E, bu mekanizmayı çok ayrıntılı olarak anlatmak istemiyorum. Çünkü çoğu zaman karışıyor. Şunun üzerinde anlatırsak daha yeterli olacak sizin için. Entersek yol damar hasarı oluşuyor. İntersek yol ise yine damar hasarıyla meydana geliyor. E, doku tromboplastlarını oluşturuyor. Fibrolaş, e, çeşitli faktörleri aktive ediyor. Faktörler içinde ilk aktive edilen faktör on. Faktör on aktive olması protrombinin trombine dönüşmesini sağlıyor. Bu fibrojenin fibrine dönüşmesini sağlayarak arada faktör on üçün etkisiyle pıhtılaşma meydana geliyor. Gençler bu kadarı bile ağır geliyor size ama aklınıza kalması gereken faktör şu. Faktör on aktif olur. Faktör on aktif olması protrombini trombine çevirir. Protrombin fibrojeni fibrine dönüştürür. Fibrin de pıhtı oluşturur. Bitti. Umarım yeterli olmuştur bu, bu kadar kısmı. Ee, çok da ayrıntısı var. Ben tek tek anlatmak istemiyorum bu ayrıntılarda. Şunu mutlaka kafanıza yerleştirin. Yani e, e, ne aktif olur? Bir, faktör on aktif olur. İster intersek yolda ister ekstersek yolda. Önemli değil. Aktif olan faktör on protrombini trombine dönüştürür. E, fibrojen trombinle fibrine dönüşür. Fibrin monomerlerine dönüşür. Bu fibrin monomerleri fibrin iplikçiğine dönüşür ve bu da pıhtı olarak isimlendirilir. Bu kadarını bilseniz pıhtılaşmada bizim için yeterli olacak.
Mekanizmaya bakarsanız işte diğer faktörler aktif oluyor, bu faktör aktif oluyor, intersek, intersek yol vesaire. Ama bakın buradaki yol da yine aynı. En son ne oluyor? Faktör on protrombini trombine dönüştürüyor. Bu da fibrini, fibrojeni fibrine dönüştüren mekanizmayı sağlıyor. Yine aynı şekilde bakın yine aynı mekanizma. Hızlıca geçeceğim. Bunu da geçiyorum. Ee, protrombin önemli bir molekül. Plazma proteini alfa globin yapısında. Gelelim e, antikoagülan maddelere gençler. E, antikoagülan madde pıhtılaşma engelleyici maddeler. Bunları nerede görürüz? Pıhtılaşmayı engellemek için kullandığımız maddeler. Heparin, sodyum sitrat, oksalat, florid tuzları, enta, e, dimekarol, tromeksan, likoid ve likemin gibi çeşitli maddeler. Bu maddeler herhangi bir e, pıhtılaşma faktörü üzerinde etkileyerek, mesela kalsiyumu çökelterek pıhtılaşma mekanizmasını kırarlar. Kırdıkları zaman artık kan pıhtılaşmaz. Heparin olabilir, sodyum sitrat olabilir vesaire olabilir. Şimdi damardan kan çıktıktan sonra bir yüzeye çarptığı anda pıhtılaşma başlar. Pıhtılaşmasını engellemek için ne yapmamız lazım? Bu maddelerden biri olması lazım. Tüpte, boruda ya da işte torbada. Mesela kan alan bir kişi kanı direkt olarak bir torbanın içine koyarsa pıhtılaşır. Ama torbanın içinde az miktarda heparin, sodyum sitrat gibi maddeler varsa kan hücreleri pıhtılaşma yapamaz. Niye yapamaz? on iki faktör var ya, on üç faktör vardı ya, o faktörlerden biri ya da birkaç tanesi, mesela faktör on ya da sodyum ya da herhangi bir tanesi ne olmuş oluyor? Engellenmiş oluyor. Engellendiği için artık pıhtılaşma gerçekleşmiyor. Anlaşılmıştır umarım. Ee, oluşan pıhtının erimesi çok önemli. Çünkü pıhtı yarada oluşturabileceği gibi vücudumuzun iç organlarında herhangi bir kısmında oluşur. Bu durumda da yıkılmasına ihtiyaç var. Bunun için plazmin, fibrolizin adını verdiğimiz özel bir protein iş görür. Bu e, plazminojenden dönüşür. Çeşitli faktörleri parçalar ve en sonunda yapı, yani e, pıhtı çözülür. Gelelim hemofiliye. Hemofili e, özellikle erkeklerde görünen, kadınların taşıyıcı olduğu e, bir pıhtılaşma faktörünün eksikliğinden meydana gelen bir hastalık. Bu hastalık yüzde seksen beşi faktör sekizin eksikliği, yüzde on beşi ise faktör dokuzun eksikliğinden gerçekleşiyor. Dikkat edin, bütün mekanizma ne? Yalnızca bir pıhtılaşma faktörünün eksikliği. Bu durumda pıhtılaşmayı sağlayacak bütün mekanizma olsa bile tek faktör eksik olduğu için, mesela faktör dokuz ya da faktör sekiz eksikse e, pıhtılaşma olmadığı için hemoglobin A, şey, hemofili A ve de hemofili B ortaya çıkabiliyor. Gençler e, bu hafta Bu hafta e,